Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Gaye.
Ben de Haydar, selamlar.
Bugün nereye gidiyoruz?
Bugün Kazdağı'nın eteklerine gidiyoruz.
Süper.
Rotamız Kazdağları'nın eteklerinde gezmek. Motorumuzu aldık. Yakındaki köyleri gezeceğiz.
Bakalım bizi neler bekliyor.
Ne heyecanlar. Doğanın içinde bir gün geçirelim.
Aynen. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Kazdağları, diğer bir adıyla İda, Çanakkale ve Balıkesir illeri arasında yer alan bir dağ. Biz bugün gezip görmek için Kaz Dağları'nın eteklerindeki Bayramiç'i seçtik. Güzel manzaralardan ve köylerden süzülerek yola devam edelim. İda Dağı'nın yeşillikleri, doğası insanı adeta kucaklıyor. Bu dağa ait efsanelerden en bilineni ise dünyanın ilk güzellik yarışmasına dair olanı. Biz bugün Bayramiç'te Mehmet Akif Ersoy'un evini ziyaret edeceğiz. Bayramiç'in güzel helvalarından tadacağız. Bunlar dışında Bayramiç'te birçok gezecek alan bulunuyor. Antik kentlerden Skepsis, Kebrene, bunun yanı sıra Ayazma Milli Parkı ve Bayramiç'in içerisinde Osmanlı mirası birçok tarihi yapı bulunuyor. Güzel yollardan sonra mola ihtiyacı duyuyoruz. Hadi mola için köy kahvesine gidelim. Köy kahvesinde mola verdik.
Gazozlarımızı söyledik. Hala en güzel gazozlar köy kahvelerinde ve köy marketlerinde satılıyor. Kullanın. Mandalinalı gazozu harika.
Tadı çok güzel.
Çok beğendik vallahi, eve de aldım iki tane gayecim.
Evet. Koyalım tap gezi.
Hava çok güzel, manzara çok güzel. Köy kahvesinde gazozlarımızı içtik. Köy kahvesinin değişik bir aurası var. İçinde bira satılıyor. Bira ve şarap da var. Bir Alevi köyü, Türkmen köyü diyebiliriz daha doğrusu. Çok güzeldi. Çok güzel karşıladılar.
Kaz Dağları'nda gezmek bunu gerektirir.
İşte Bayramiç'e geldik. Bayramiç'in tarihi dokusu ilçeye hemen girişte hissediliyor. İlk olarak antik çağlarda yerleşilmiş olan yöre 1308'de Karesi Beyliği, 1356 yılında Osmanlı egemenliğine girmiş. Bu dönemde yöreye verilen bayram yeri anlamına gelen Bayramiçi zamanla Bayramiç'e dönüşmüş. Mehmet Akif Ersoy'un evindeyiz. Çocukluk anılarının yaşatıldığı evine gelin yakından bakalım. Evet, şu anda Mehmet Akif Ersoy'un evindeyiz. Mehmet Akif Ersoy burada 11 yaşına kadar yaşamış. Daha sonrasında buradan taşınmışlar. Müzenin içerisinde onu anlatan birçok kitap bulunuyormuş ve birçok fotoğraf bulunuyormuş. Şimdi gidip onlara bakacağız. Aynı zamanda milletvekili olduğu zaman çekildiği orijinal vesikalık bulunuyormuş. Onu görmek için sabırsızlanıyorum.
Gerçekten ambiyans çok güzel. Hem de böyle bir köy evi gibi olduğu için. Aynı zamanda bayram içinde Bayramiç Beyazı diye geçen tüysüz şeftalisi meşhur. Bu da dipnot olarak paylaşabiliriz. Burası bir bahçe değil, burası bir avlu. Biz buraya avlu deriz. Vakti zamanında bahçe olsaydı daha değişik olurdu ama buralar avlu diye geçer.
Hı.
Burada babasını figür eden bir şey var.
Balmumu heykeli. Burada da Mehmet Akif Ersoy'un o dönemlerdeki canlandırması bulunuyor.
11 yaşına kadar burada yaşadığı için 11 yaşındaki figürünü tasvir etmişler. Hayatım bir bilgi daha paylaşmak istiyorum şimdi.
Hı.
Mehmet Akif burada anılarında yazmış. Demiş ki 11 yaşındayken Bayramiç'te unutamadığım şeylerden bir tanesi de helvası demiş. Tadı damağımda demiş. Birazdan da onu yemeye gideceğiz zaten. Yani bunun anılarına yazmış. Kitaplarında bahsetmiş Bayramiç'ten.
Mehmet Akif'in evinden çıktık. Bayramiç helvalarından tatmaya gideceğiz.
Hadi gel içini de çekelim helvacının.
Hadi.
Tadına bakalım hayatım, gel.
Helvalarımızda glikoz yoktur. Bak burada 1853'ten beri.
Evet, az önce çektim.
Çektiniz mi?
1853'ten beri hizmet veriyor.
Evet. Şimdi Mustafa Şenoğlu'nun oğluyla torunu yapıyor.
Hı hı.
Torunu da gıda mühendisi bayan genç sizin gibi.
Hı hı. Çok güzel.
Hatta öyle yaptı, Halk TV şey çıktı. Canlı yayına çıktı.
Hı hı.
Helvayı tarifi.
Mehmet Akif Ersoy alırken buradan alıyor tabii.
Tabii. 1800 Mehmet Akif Ersoy 73 doğumlu.
Hı hı, evet. Evet. 11 yaşına kadar burada yaşamış.
Evet.
Evet. Yesene hayatım, çok güzel.
Benim doğma büyüme karşı evde komşumuşuz.
Evet. Aa, çok güzel.
Dedelerimiz.
Evet. Biraz daha bir kessene şeyle yiyelim ya.
Tabii tabii.
Çayla beraber güzel olur. Nasıl hayatım?
Çok güzel.
Şimdi ama artık bozdular, şey yapıyorlar. Çoğu yerde glikoz yapıyorlar.
Evet evet. Yani özel
Biz hayatta öyle şey yapmayız. Şöyle iyi mi?
biraz ince kes abi ya. Çok olur.
Şöyle.
Biraz daha. Biraz daha. Evet, güzel şunu evet. Çünkü çayla yiyeceğiz ya.
Tamam.
Geçen götürdüm zaten eve geçen hafta.
Beğendiler mi?
Çok.
Bizim helvamız organiktir.
Evet. Normal şekerden yapıyorsunuz herhalde şimdi.
Tabii. Ama çoğu glikoz yapıyor.
Evet, glukoz güzel olmuyor tabii. Yapay.
İnsanları zehirliyorlar.
Evet.
Helvamızı aldık çayla beraber. Helvamızı yiyeceğiz şimdi burada. Helvayla beraber çay yudumluyoruz. Çok güzel.
Afiyet olsun.
Şimdi ise dönüş yolunda yolumuzun üzerinde olan Turgut Reis tabyalarına uğrayacağız. Buranın yeşilliğinde ve manzarasında birazcık soluklanalım. Evet, dönüş yolundayız.
Videoyu kapatmadan önce yolumuzun üzerindeyken burayı da gösterelim istedik. Hem videoyu kapatırız hem de biraz da burada vakit geçiririz. Çok güzel bir alanda çünkü. Arkamız yeşillik.
Şöyle göstereyim.
Ön tarafımız ise mavilik.
Deniz.
Tarihi Turgut Reis toplarının, yani tarihi Turgut Reis tabyasının oradayız. Burası Çanakkale Savaşı'nda savaşı için yapılmış bir yer değil. 2. Dünya Savaşı için yapılmış bir tabya burası. Ama hiç kullanılmamış. Naziler tarafından Naziler için yapılmış bir tabya olması lazım hatırladığım kadarıyla. Aynı zamanda belki bilirsiniz İstanbul'da falan da vardır böyle tabyalar. Ama onların hiçbiri tabii 2. Dünya Savaşı'na katılmadığımız için kullanılmadı. Bu doğrulardan bir tanesi diyebiliyorum ben. Bir bakalım gel hadi.
Hadi etrafını gösterelim.
Gel. Anlat derdini.
<laughs>
<laughs> Çok güzel ama değil mi? Gel topa gidelim.
Veda edelim bari.
Ederiz ya. Hava çok güzel. Kapatma. Hayır.
Evet, etrafını gösterdik. Bunun aynısından bir tane de yukarıda var. Şimdi bir de bunun içine gireceğiz. Oradan da görüntüler geliyor.
Hadi sen önden git. Hayatım bize şu yukarıdakini de gösterir misin hemen? Elini göster, ben onu yaklaştıracağım.
Hemen şurada.
Aynen, doğru.
Bunun aynısından. Bir de içine bakalım.
Geliyorum, arkandayım.
Tabii 2. Dünya Savaşı olduğu için yani yakın tarih biraz daha teknolojik.
Korkunç ha.
Gir aşkım, gir gir gir, korkma.
Valla sen mi girsen acaba önden?
Yok yok, gir.
Biliyorsun kendimi garantiye almadan gidemem valla. Dönmesin.
Dönerse başlarsa ateşe.
Aa, valla çok yüksek, korkunç.
Of. Çok tarihi bir yapı.
Hadi içine gel sen de.
Kerem Gök gibi hissettim kendimi. Var ya bir tane YouTuber.
<laughs> Aynen, tarihi şeyleri geziyorum.
Oo, hakikaten gayet.
Valla korkunç yüksek. Bu dönecekmiş gibi hissediyorum diyor.
Ama zaten bu döner yapıda büyük ihtimal. Yani döner yapıda. Ama şu anda tabii dönmüyor. Bak döner mekanizması falan var yani. Şaftlı sistem.
Dönerse denize doğru gideriz bak.
Hayır canım, olduğu yerde dönüyor sen de. <laughs> En fazla ateş atarsın.
Gel bir de burası var.
E tabii. Of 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 of. Ateş! Bum! Ya tabii 2. Dünya Savaşı için yapıldığı belli. Yakın tarih ve sistemler yepyeni. Bu alttaki raylı sistem sayesinde döndüğünü düşünüyorum ama emin de değilim yani.
Yavaş yavaş. Ay, rüzgar estikçe ses çıkıyor valla.
Aynısı şurada bir daha var, zaten göstermiştim ya biraz önce. Şöyle dışında bir tur daha döneyim hızlıca. Namlularına bir bakalım. Öyle. Direkt denize. Yavaş yavaş kapatalım hayatım. Ne demek istersin?
Evet. Bizi buraya kadar izlediyseniz videomuzu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.
Hoşçakalın. Bay bay.
İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz.